beş altı yedi gibi falan açarız zannediyordum. Batuhan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Batuhan B R T mi geldi?
Ne yapıyorsun sen? Cellat, Cellat ne yapıyorsun Cellat ya? Cellat, Rayman, Rayman, Rayman ne yaptın sen Rayman?
Oo, Batuhan, Batuhan B R T, Batuhan.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Batuhan geldi, Batuhan geldi. Batuhan geldi. Batuhan geldi.
On lira göndermiş. Ablam iyi yayınlar diye bir tane link göndermiş. Aa! Ne yapıyorsun ya? Ödümüz koptu ya.
Dua et benim araba patlamadı.
Gelin gelin benim eve Allah aşkına, çok bak vallahi trollemeyin.
Dua et benim araba patlamadı.
Geçmiş olsun. F on üç bas. F on üçe basıp koyuluyormuş.
Gidiyor gidiyor.
Çok mu gidiyor?
Ona da.
Nasıl vurayım ben şimdi buna? Çiçek aldı eline.
Oğlum harbi lan Jirox ama harbi diyorum, bir elin yüzün gözüne bir gözlüğü kaldır bakayım.
Ya pis.
Ama korktum. Altıma sıçtım korkudan.
Aa, şey var, diamond var burada.
Ne? Ne?
Diamond.
Ana.
Oğlum öyle atlanır mı lan?
Ya böyle bir delik niye kazıyorsun?
He he, hareketlere bak, hareketlere bak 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 bak. Bak.
Rahatla. Öyle hop. Sayra attım.
Lan! Oğlum nasıl ölmüyor bu? Nasıl ölmüyor?
Bizim çocuğun da elindeki bebek kanka. Aa, aa. Çok kötü geldi, çok kötü geldi. Çok kötü geldi. Çok.
Geliyor.
Porta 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 porta.
Lan! Hayır ya! Hayır!
Batuhan mentalin intikamını aldım. Ben ölüyorum şu anda. Kanamam var.
Kanamam mı var? Sabit kal. Geçireceğim Hasan, korkma. Ben de kal, ben de kal, sakin ol.
şey
Çok güzel.
Allah, çıkamıyorum. Kalacağım burada.
Twerk yapıyor bu kadın.
Oh my god, look at, look at that ass. Look at that ass.
Sam mermisi diyorsun ha, bizim kıza bu eder diyorsun ha.
Evet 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 evet.
Aha bunlar da bendendir. Aha bunlar da bendendir.
Benim Prensesim paha biçilemez.
Aha.
Sen ne anlatıyorsun lan değişik?
Arkadaşlar dur arkadaşlar.
Artık kapılarımız kan oldu Tayfun.
Kemal bak burada medikit. Şunu
Suçlarla suçlanıyorum dedi ve ananı
Geri zekalı ne yaptın kendine? Ya mal düştün.
Lan Bat Batuhan öldü. Çağrı Batuhan öldü.
Kanka ben geçmişe gittim şu an.
Nereden?
Hiçbir şey yaramaz.
Evet ya. Gülleri almadık ama.
Abi ya.
Bir şey vardı.
Ha yok.
Mına koyduklarım.
Pata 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 pata.
Aa, ya! Be! Nasıl? Hayır bu bu sayılmıyor.
Onu al. O Jaco papağanı. Çok değerli ender tür. Ben onu ben onu manyak edeceğim şimdi. Cibili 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 şak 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 şak.
Pet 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 pet.
Altı yedirim. Şşt, haydi oğlum bir daha. Şak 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 şak. Haydi ya. Şak şak şak. Cibili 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 falan. Hadi bak hipnotize ettim. Neredesin? Arkadan gel al onu.
Kanka alamam.
Oh, sen var ya.
Hamama bomba, hamama bomba, hamama bomba. Öldü o da, tamam çözdüm.
Aa öldü lan.
<laughs> Sen kahin misin yavrum ya?
Sen kahin misin be kardeşim?
Çekil çekil çekil. Al.
Oğlum seni göremiyorum. Ha gördüm.
Ama orada durulmaz ki abla.
Tamam.
Keçi nerede? Keçi nerede? Keçi nerede? Keçi Keçi nerede?
Muhammed.
Kemal Jurox falan burada mı oynayacak yoksa Katman'da mı? Kanka nereden bilebilirim? Bir arayayım sorayım, bekle. Dur ben senin için bir arayıp sorayım. Alo. Kanka ne yapıyorsun? Ha Kemal yanında mı? İyi. Bir sorsana kanka Kemal'e de sen de bir söylesene. Bak bizim bir tane arkadaşımız var chatten. Abi diyor Kemal'le Jurox diyor. Neden şey Kemal'le Jurox oynayacaklar mı diyor. Emre'nin açtığı sunucuda diyor. Bir söylesene. Bir sor bakayım Kemal'e. Yok sen oynamayacak mısın? Ha, Kemal'e sor. Kemal de mi oynamayacak? Tamamdır kanka. Teşekkür ederim kanka. Seni rahatsız ettim bu saatte, kusura bakma. Ya ben sana bunu daha önceden sormadığım için dünyanın en aptal insanı benim zaten. Chat'teki arkadaştan da senin adına da Kemal'in adına da özür diliyorum. Siz de bana bunu daha önceden söylemediğiniz için siz de dünyanın en aptal iki insanısınız. Tamamdır, tamamdır. Tamamdır. Ben söyleyeceğim şimdi. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Tutku chat'i okurken frene bas abi.
Neden?
Ama güzel, yaratıcı bir şey. Ben chat
Ne olmadı bir şey.
Bunu istediler işte. <laughs> Anlıyor musun? <laughs> Ve sen ne yaptın?
Bu çocuğu! Hiç bakalım ne tepki vereceksin kız. Yüz ifadesini ben hatırladım ya. <laughs> Şimdi hatırladım. Hatta şöyle linkini atayım sana Google.
Sen beni bıraktın ya. Hani gittim zannediyorsun ama bana da diyorsun ki hala yaşıyor. Yaşamıyorum cici kız. Çünkü sen benden gittiğinde aslında bana tek bir şey bıraktın. yedi altmış beşlik bir mermi. Ve onu şimdi kendime...
Bu daha fazla şey alıyor, trafik alıyor kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onun o ne lan?
Anlamlandıramadım da ne olduğunu. Üfle üfle. Üfleme ya. Göremeyeceğiz şimdi senin yüzünden ya.
Şey değil mi? Bu görevde ölen maldır.
Ağır mal, ağır mal, ağır mal.
Bu görevde ölen maldır, mal mal.
Çay dikkat et, karşına çıkabilir o.
Karşıma çıkarsa geberir.
Bu önümüzdeler bak, tam önümüzdeler, tam önümüzdeler.
Ne? Ne? Nasıl?
Bana abone olmam için e, geçerli bir sebep söyle. Shogun. Geçerli bir sebep. Ne ola ki?